Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuz ve yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım en özel ve en muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem, en güzel, en özel görüntüleri, en sevecen paylaşımları sizler için hazırlamaya, sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Hoşça kalın arkadaşlar.